Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün Hisar Mahallesi'nde bulunan iki adet satılık villamız için geldik. Villalarımız 3+1, arka cephe ve ön cephe şeklinde iki adet villamız bulunuyor. Özel bir lokasyonda çarşıya 800 metrelik bir mesafede, denize ise 2 kilometrelik bir mesafede bulunuyor. İnönü Bulvarı'na 70 metrelik bir mesafede, dolmuş duraklarına hemen yanı başında tüm ihtiyaç noktalarınıza ulaşabileceğiniz özel bir lokasyonda harika bir işçilik ve konseptle dizayn edilmiş iki adet villamız. Fiyatımız bölgenin fiyat konseptleri olarak 1 milyon altında, ortalama fiyatları 7,5-8 milyon olan bu bölgede villamızın fiyatı 6 milyon 500 bin TL. Her iki villamızın fiyatı da aynı. Arka cephe bulunan villamızda havuz alanımız mevcut ve güzel harika bir deniz manzarasına sahip. Ön cephe villamız ise güzel bir doğa manzarasına sahip. Hemen iç kısmına doğru başlayalım. Herhangi bir şekilde evrak eksikliğimiz bulunmuyor. İçerisinde bazı eksikliklerimiz mevcut. Bunlar giderilip o şekilde size teslim edilecektir. Aynı şekilde bahçe kapımızda, giriş kısmımızda yapılıp öyle teslim edecek. Ön alanda bulunan bahçe alanımızda güzel bir veranda alanımız mevcut. Burayı dilerseniz üstünü kapatıp kış bahçesine dahi çevirebilirsiniz. Harika bir kış bahçesi olarak da değerlendirebileceğiniz güzel bir veranda alanınız da mevcut olacaktır. Dilerseniz bahçe duvarları üzerinde çitler de yaptırılıp özel güzel bir kullanışlı hale getirebilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan iç kısmına gittiğimizde de içerisinde bazı eksikleri göreceksiniz. Ön tarafımız şu anlık açık, kapanma durumu söz konusu değil. Harika konseptli bir villa. Hemen iç kısmına gelelim çünkü önümüzde sadece güzel bir veranda alanımız mevcut olacaktır bahçe içerisinde. Girdiğimizde gerçekten geniş, güzel bir salon ve mutfak alanı bizi karşılıyor. İçerisinde dediğim gibi tekrardan ufak tefek eksiklikler mevcut. Şimdi geldiğimizde salon içerisinde gerçekten güzel bir alan bizi karşılıyor. Büyük bir alan salon alanınız içerisinde spot led aydınlatmalarımızla aydınlatılmış ve şu an elektrik olmadığından dolayı açamıyorum. Burada da güzel bir gün ışığının içeri girmesi için bir pencere alanımız ve bahçe ön teras alanına çıkmak için bizi bir sürgülü kapı alanımız karşılıyor. Otomatik panjur sistemli. Şu an elektrik olduğu için açamıyorum. Zaten bahçe kısmından girdiğimizde gördüğünüz güzel bir veranda alanınız mevcuttur içerisinde. Burada da sürgülü kapımız dediğim gibi. Ben bu villa içerisinde en güzel detaylardan bir tanesi mutfak alanı. Gerçekten siyah renkli dolapların ve mermerin olması içerisine güzel bir görünüm katmış. Mutfak içerisinde ufak tefek eksikler burada da mevcut. Buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın, set üstü ve damlaz bölümlerimiz mutfak içerisinde mevcut. İçerisi gerçekten geniş ve kullanışlı bir salon ve mutfak alanı. Burada da merdiven altında çamaşır makinesi alanınız, buraya da lavabo ve WC alanınız gelecektir. İçerisi tamamen teslim edip öyle verilecektir size eksikler. Burada da merdivenlerde spot aydınlatmalar kullanılmış. Geniş kullanışlı merdiven alanlarına sahip olacaksınız. Korkuluklarımız aynı şekilde takılmış. İçerisinde dediğim gibi ufak tefek eksiklerimiz mevcut. Fiyatımız 6 milyon 500 bin TL. Pazarlığı mevcut olan bir yapı.
Hemen burada da ortak kullanım alanı olan büyük bir banyo, WC ve lavabo alanınız gelecektir duşakabin alanıyla beraber. Şuraya doğru gelelim. Bizi gerçekten geniş, güzel, kullanışlı bir oda alanı karşılıyor. Burada Fransız balkonlu ön taraf bahçe alanına bakıyor. Yatak başlıklarımız şu şekilde düşürmüş. Hemen karşıya da sizi gardırobunuzu alabileceğiniz bir alanınız mevcut olacaktır. Oda içerisinde burada da spot ve led aydınlatmalar kullanılmış. Bir adet de ideal bir balkon alanı sizi karşılayacak. Hemen gelelim bir diğer odamıza. Bu odamızda ise aynı şekilde burada da bir adet Fransız balkonumuz mevcut. Burada da spot ve led aydınlatmalar kullanılmış. Güzel kullanışlı yatak başlıklarımız şu şekilde düşünüldüğünde güzel konseptli bir diğer odamız mevcut. Odalarımız geniş ve kullanışlı odalara sahip bir yapı. 3+1 güzel bir teras alanımız mevcut. Geniş kullanışlı merdiven alanlarımız, korkuluklarımız yapılmış. Fiyatta gerçekten makbul bir fiyat. 6 milyon 500 bin TL. Pazarlı olan bir fiyat. Kaçırmamanız gereken fırsatlardan bir tanesi. Hemen buraya gelelim, üst katına. Geldiğimizde bir diğer odamız da bizi burada karşılıyor. Aynı şekilde burası da geniş kullanışlı bir diğer odamız. Buradaki pencereden aynı şekilde buradan da denizi harika bir şekilde görebileceksiniz. Güzel, harika bir doğa manzara ve deniz manzarası sahip pencereden. Gelelim teras alanından daha detaylı görebileceğiz. Burada da aynı şekilde ortak kullanım alanı olan banyo, WC, lavabo alanımız mevcut. İçerisi tamamlanıp şöyle şekilde teslim edecek. Buraya geldiğimizde bizi güzel bir teras alanımız karşılıyor. Buradan AKBÜK doğa manzaramız mevcut harika bir şekilde. Önü şu an kapanma durumu söz konusu değil. Tarla vasıflı. Buradan hemen terasımızın uç kısmına geldiğimizde, burada oturduğumuzda da buradan da harika adaları dahi görebileceğiniz güzel bir doğa ve deniz manzaranız mevcut olacaktır. Üstü kapatılmış. Spot aydınlatmalarla aydınlatılmış korkuluk camları mevcut. Hiçbir evrak eksiği mevcut değildir. Tüm evrakları alınmış, iskanı alınmış. Herhangi bir şekilde evrak eksikliği konusunda bir sıkıntı yaşamayacağınız bir yapı. Eksiklikleri mevcut olan bir yapı. Bunlar yapılıp teslim edecek ufak tefek eksiklerimiz, fiyatımız gerçekten bölgenin 1 milyon altında ve bu fiyatımıza da pazarlığımız mevcut aynı şekilde. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Tüm fırsatlardan yararlanmanız için şimdiden diyorum alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın.